Ağacı kesme, yarma, yontma gibi işlerde kullanılan ağaç saplı demir araç.
Balta.
Balta doğru cevap. Yine 5 harfli tek kelime, Türkçe kökenli. Bakalım soruya. Baş parmağı burnuna değdirip öteki <laughs> parmakları açarak ve sallayarak yapılan alay işareti.
Nanik.
Nanik doğru cevap. Altı harflilerdeyiz efendim. Farsça kökenliymiş. Pardon, Fransızca diyordum. Fransızca beni andı. Gelsin bakalım soru. Gülgillerden ılık iklimlerde yetişen bir ağacın açık turuncu renkte etli, sulu, güzel kokulu meyvesi.
Harf alayım.
Aldık bir tane harf. Y. Turuncu renk.
Kayısı.
Kayısı doğru cevap. Efendim yine altı harfli Arapça kökenli bu sefer istediğimiz cevap. Bakalım. Hesap edilmiş, bir alacağı sayılmış, hesaba geçirilmiş olan.
Ödenek mi değil?
Değil. Etme fiiliyle kullanırız zaten. Nokta nokta etme.
Harf alayım.
Aldık efendim. P.
Ta,
Değil.
değil.
Harf alalım bir tane.
Bir harf alayım.
Aldık bir tane daha harf. U.
Mahsup.
Mahsup doğru cevap. 7 harflerdeyiz. Türkçe ve Farsça kökenliymiş efendim istediğimiz cevap. Bakalım soruya. Bir işte uzun süre çalışıp alın teri dökmüş kimseler için kullanılan bir tabir gibi bir şey.
Emekçi değil. Emektar.
Emektar doğru cevap. Nihal Hanım, şu an yarışmanın tam ortasındayız. 3400 puanımız var. Gayet iyi bir puan. Şimdiye kadar sadece 3 harf aldınız. Umarım bundan sonra da o kadar az harf almanız gerekir.
Ben de öyle umarım.
2 dakika 46 saniye süremiz var. Gayet iyi süre konusunda da. Her şey yolunda görünüyor. Siz nasıl hissediyorsunuz?
İnşallah. Ben şu anda hiçbir şey hissetmiyorum.
Hiçbir şey hissetmiyorsun.
<laughs>
Tamam, ellemeyeyim, devam edelim. Sonunda bakarız.
Evet.
Efendim bir diğer 7 harfli kelimemizin sorusu gelecek. İtalyanca kökenliymiş. Buyursunlar. Motorlu taşıtları örten, genellikle sacdan yapılmış dış bölüm.
Kaporta.
Kaporta doğru cevap. 8 harflilere geçtik. 2 kelimeden oluyor istediğimiz cevap. Bakalım. Bulgarca kökenli patika sözcüğünün Türkçe karşılığı.
Keçi yolu.
Keçi yolu doğru cevap. Yine 8 harfli bir ikileme soruyoruz. Kelime tekrarı var. Gelsin bakalım. Uslu uslu ya da istese de istemese de anlamlarına gelen bir ikileme sözü.
Seve seve gibi mi?
Değil. Biraz mecazmış gibi.
Harf alayım.
Buyursunlar. P.
Paşa paşa.
Paşa paşa doğru cevap. 9 harflere geçtik. Yine iki kelime istiyoruz cevap olarak. Fakat mastarla bitiyor. Kıyak yapılmış. Gelsin bakalım. Rakiplerini açık ara geride bırakacak kadar başarılı ve belirgin bir üstünlük göstermek.
Fark atmak.
Ne?
Fark atmak.
Doğru, fark atmak. Yine 9 harfli iki kelime. Bakalım nasıl sormuşuz. Yerine getirilecek vaat anlamına gelen cinsiyetçi bir tabir.
Adam gibi mi?
Değil.
Erkek sözü mü?
Erkek sözü doğru cevap. Bu arada toplumsal cinsiyet eşitliği konusunda da mesaj verdi editörümüz. Kendisini ayrıca tebrik ediyorum. 10 harflilere geçtik Nihal Hanım. Tek kelime 3 harfli mastarla bitiyor diye özellikle söylemiş. Neden öyle yapmış bilmiyorum. Dümdüz mastarla bitiyor işte. Gelsin bakalım soru. Birinin yüksek ısıya maruz kalıp bedeninin bu ısıdan rahatsızlık hissetmesi anlamına gelen bir söz.
Sıcaklamak. Sıcaklamak.
Sıcaklamak doğru cevap.